Kadrajı ayarlayalım. Galiba şu an iyi olması lazım. Günaydınlar. Ee, üçüncü güne yok. Pazar günü. Bugün aynen günlerden pazar. Saat şu anda on bir, on bir buçuk gibi falan uyandık. Uyanalı çok oldu gerçi de. Biraz geç uyanmışız. Gece biraz geç yattık. Ee, şimdi ekipçe hazırlanıyoruz. Ekibin geri kalanı şurada. Yeah. Ekipmanlarımız hazır. Ee, muhtemelen ALABALIK sektörüne gideceğiz ya. İlk, ilk durağımız orası. Zaten oradan başka da bir yere uğramayız. Bütün gün orada oluruz muhtemelen. Şimdi e, ALABALIK sektörüne doğru yola çıktık. Şu anda e, kamp alanının biraz gerisinde sola doğru gidilen bir patika var. O patika yoluna girdik. Daracık bir yol. Full patika işte. E, bu yoldan yani nereden baksanız bir beş altı dakikadır falan yürüyoruz. E, bir süre daha yürüyeceğiz muhtemelen. Sonrasında ALABALIK sektörüne varacağız. Orada rotaları tırmanacağız. Vıttırı vıttırı.
Hadi.
Kutuya mı gitti o?
Ge şey ge küçük var ona gitti.
Ha, ha. Sonunda sektöre geldik ya. Ha, mükemmel ötesi ALABALIK sektörü. Ve işin güzel kısmı ALABALIK sektörünün etrafı böyle. Yeşillik, ufak çimen tarzında böyle. Aşırı güzel bir yer. Tatlı yani böyle. Tırmanışa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada hiç tanımadığımız bir adam tırmanıyor şu anda ve Umman tırmanıyor. Ama Umman gözükmüyor. Yalnız şu adamın var ya bir bacak açışı var. Aklın durur. Az önce bir bacak açtı. yüz seksene yakın. Herif işini biliyor ya. Vallahi biliyor.
Evet. Umman yedi eksiye giriyor.
Ya sağda şurada şey vardı, o da.
Hep de Umman'dayken denk geliyor çekimler ya gerçekten.
Kız tut onu, aferin kız. Hadi. <laughs> Ben yapamadım, sen yap hadi.
Feride motivasyon. Motivasyon akıyor ya, yemin ediyorum. Bak bak güzel hamle. Sağ ayağını da kullan. At yukarı. Aynen.
Evet ya, evet. Evet.
Başarılı, güzel güzel. Olacak. Olacak, olacak. Az önce çıktım o rotaya, yedi eksiydi. Çok tatlı bir rotaydı. Çok göt korkuttu. Çünkü rotayı ya, çok fazla info aldım da. Tam tapa gelirken bir tane under var böyle. O under'dan iki üç hamle yapıyorsun böyle. Yana yaslanıyorsun ellerinle. Kendini yaslıyorsun kayaya. Oradan yükselip creep atıp istasyona bitiriyorsun rotayı da. Ona gerek duymadım. Under'dan gittim direkt. Öyle bir şey oldu. Fantastik bir durum oldu. Bir kere oturdum. Keşke oturmasaydım diyorum ama olsun ya. Sonuç olarak bitirdim. Rotayı öğrenmiş oldum. Bir kere daha çıksam yüksek ihtimalle zaten şey yaparız yani. Tek de bitiririz. Şimdi birazdan şu ileride. Tam şurada. Şurada. dokuz eksilik bir rota var. Oraya gideceğiz. Çok çıkıyoruz ya dokuz eksi, bir de orayı deneyeceğiz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Neler yapabileceğiz. Ufak bir hüsrana uğradık. Az önce parmakla gösterdiğim yere geldik ama e, o rota şu rota. Yani benim size gösterdiğim rota şu rota. Onun devamı. Ekspresler falan duruyor. Ama bizim çıkmamız gereken şuydu. Ve bunun bütün ekspreslerini sörmüş, sökmüşler. Biz o zaman proje e, yapılıyordu muhtemelen oraya buraya geldiğimizde. E, üstünde ekspresler var diye pat pat denemiştik ama hani ekspres en azından kalmaz diye düşünüyorduk. Şimdi öyle bir imkanımız yok. Yani buraya ekspres takarsak çıkmak zorundayız ya da ekspresleri bırakmak zorundayız. Bu riski almaya da hiç gerek yok. O yüzden şurada bir ekspresli rota bulduk. Şurada gördüğünüz, bunun ismi Kolonet, yukarı doğru çıkan. O Kolonet'ten giden bir rota var. Ee, Kaan ona girmeyi düşünüyor. Hatta Kaan da şu anda geliyor. İşte kaçtı? dokuz artıya girecek olan arkadaş Kaan. <laughs> Rota bu. Ben çıkmayacağım. Ben pes ettim o konuda. Benim yapabileceğim bir şey değil bu. Beni aşar. Gerçekten aşar yani.
Ee, hazırız şimdi. Kamp alanına geri dönüyoruz. Bugünlük kampımız da bitti. Allah. Orada dokuz eksi girecektik sözde. dokuz eksiyi kapatmışlar ya. Vallahi öyle bir şey olmuş. Çok sinir bozucuydu. Yapacak bir şey yok. Kaan dokuz artıya soktuk ama biraz içimizden geçti. En azından Kaan'ın içinden geçti. <laughs> Dediğim gibi kamp alanına hoppa dönüş yapıyoruz. Kamp alanına gittiğimizde falan eşyaları toplayacağız işte. Yani eşyaları toplayacağız derken bu üstümüzdeki tırmanış ekipmanları aktaracağız falan filan. Artık e, kampımız bitti. Yani bugün son gecemiz ve ben de artık videoyu kapatıyorum. Kapatma vakti geldi. Çünkü tırmanışımız olmayacak. Artık kamp alanına dönüp eşyaların üstümüzdeki fazlalıkları çadırımıza atıp keyfimizi çatacağız ve bu gece son gecemiz. Ee, umarım bu video çok hoşunuza gitmiştir. Çok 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 ama. Çünkü biz gerçekten çok keyif aldık abi. Gerçekten. Hani ne zaman şurada kampa gelsek aşırı derecede keyif alıyoruz. Ve her seferinde de illaki böyle ne bileyim garip absürt şeyler deniyoruz ya. Bu da şeydi ya mesela yüksek rota veya farklı şeyler. Bunda da aslında bir nevi öyle oldu. Ne kadar yansıtabildim size bilmiyorum ama elimden geldiği kadar çekim yapmaya çalıştım. Ya drone olsun ya da telefonla olsun demeye çalıştığım şey buydu. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, yani Geyikbayırı olur veya başka bir yer olur. Gittiğim takdirde zaten video çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Umarım takipte kalırsınız. Hatta takipte kalın. Haydi kendinize iyi bakın. Ekibimiz gidiyor.